Merhabalar dört Mevsim Tenis Kulübü takipçileri. Bugün d m tenis kayseri nokta com web sitemizden kayıt formunu nasıl oluşturacağız? Bunları anlatacağız. Web sitemize girdikten sonra kayıt formu seçeneğini tıklayıp hemen karşınıza çıkan sayfada ad soyad, cinsiyet, T C kimlik numarası, doğum tarihi, telefon numarası ve adres bilgilerinizi gireceksiniz. Bunlar özellikle söylüyorum, öğrencinin yani tenis dersi alacak öğrencinin bilgileri olacaktır. Bu bilgileri doldurduktan sonra hemen aşağıdaki ilave branş ve sınıf seçim alanlarında Köşk Mahallesi ve tenis branşını seçeceksiniz. Sporcunun diğer bilgileri noktasında sağlık durumu, alerji durumu, kronik hastalıkları varsa bu noktada sporcu geçmişi noktasında bilgilerinizi buraya gireceksiniz ve en son olarak kuruma nasıl ulaştığınız noktasında bize ipuçlarını vereceksiniz. Ek açıklama kısmına notunuzu yazarak başvuru formunuzu tamamlıyorsunuz. Ve dakikalar içerisinde size geri dönüş sağlıyoruz.